Bir başka iklimde başkadır sohbetin tadı.
Merhaba aziz dinleyiciler, Bir Başka İklime hoş geldiniz. Bugünkü Risalei Nur sohbetinde Mehmet Kutlular ve Ali Toker abilerle birlikteyiz yine. Ben Oğuz Umurca. Bu 29. mektuba devam ediyoruz. Ramazan'a dair Risale'yi okuyor idik.
Ramazan-ı Şerif insanın hayatı şahsiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insana en mühim bir ilaç nevinden maddi ve manevi bir perhizdir ve tıbben bir himyedir ki, insanın nefsi yemek içmek hususunda keyfe mayeşe hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi hem helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak adeta manevi hayatını da zehirler. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir, serkeşane dizginini eline alır. Daha insan ona binemez, o insana biner. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır, riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir. Biçare zayıf mideye de hazimden evvel yemek yemek üzerine doldurmakla hastalıkları celbetmez. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder, hayatı maneviyeyi bozmamaya çalışır. Hem insanın ekseriyeti mutlakası açlığa çok defa müptela olur. Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat, sahursuz ise 24 saat devam eden bir müddeti açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir ve bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatili eşgal etmezse, o fabrikanın hademelerini ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendiyle meşgul eder, tahakkümü altında bırakır. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Nazarı dikkatlerini daima kendine celbeder, ulvi vazifelerini muvakkaten unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar.
Ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel, Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler, nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar.
Evet efendim. Açıkta olduğu için çok fazla izaha da gerek yok.
Evet.
Bu da demek ki nefsimize hakim olup bu mübarek aydaki o feyizlerden istifade etmek akıl kârıdır. Başkasına gitmemek yani.
Aynı zamanda perhiz işte. Boyuna ver, haramdan helalden kaçınmaya yönelik bir eğitim.
Perhis bir de.
Sabır ve tahammüle alıştırması değil mi bir taraftan?
Ne güzel bir şey. Tam bir riyazet.
Diğer duyguları da kontrol altına almak, hepsini bir arada.
9. nükte. Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu bildirir. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş, ben neyim, sen nesin? Nefis demiş, ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış. Yine sormuş, yine demiş, ene ene, ente ente. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş. Yani aç bırakmış. Yine sormuş, men ene ve ma ente. Nefis demiş, ente rabbir rahimü ve ene abdükel kerim, abdükel aciz. Sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun al ve ashabına Ramazan ayında okunan Kur'an harflerinin sevabı adedince senin rızanın vasıtası onun üzerimizdeki hakkının ifası olacak salat ve selam eyle. Amin. İzzet sahibi Rabbin onların yakıştırdıklarından münezzehtir. Bütün peygamberlere selam olsun. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.
İtizar, şu ikinci kısım 40 dakikada süratle yazılmasından ben ve müsvedde yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan elbette içinde müşevveşiyet ve kusur bulunacaktır. Nazarı müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımızdan bekleriz, münasip gördüklerini tasih edebilirler.
Biz 3 günde falan okuyoruz değil mi?
Evet.
Onlar da 40 dakikada yazmışlar. Hem de hasta halle.
Evet.
Evet.
Yani burada tabii son en mühim şey bu. Yani işte bu nefis bu. Yani yaratıcısına da kafa tutuyor.
Kafa tutuyor haşa.
İşte Firavun onun için kafa tutmuş. Ne yapmış? Nemrut kule yapıp Hazreti İbrahim'in Allah'ını, Rabbini efendim vurmak için ok attırıyormuş. İşte bu nefis dizginleri ele alınca, vücutta hakim olunca değil mi burada? Neyle? En sonunda hayatının devamı yemeğe içmeye rızka olduğu için orada dayanamamış artık. Hangi azaplar hepsine gene karşı koyuyor ama açlığa dayanamadığı için sen benim Rabb-i Rahim'imsin, ben de senin aciz bir kulunum diyor. Demek ki yani burada yani biz en önemli hadise zaten Üstad Hazretleri bu Ramazan Risalesinde orucun hikmetini anlatırken değil mi? Bir de insanın da yaratılıştaki özelliklerinin bir kısmına temas ediyor. İşte bunların en önemlilerinden de tamam bu Ramazan.
Bu benlik duygusu yani.
Benlik duygusu.
Enaniyet.
Enaniyet duygusu.
Ben benim, sen sensin.
Tamam, tabii.
Ya.
Kabul etmiyor yani bu. Allah tabii nefsimizin şerrinden korusun.
Amin.
Amin.
Ona daima efendim binen, dizginleri elimize alan ve Allah yolunda çalıştıranlardan eylesin. Ne diyelim yani?
Amin. Amin. Yüz binler amin.
Evet.
Evet. Bugünkü programımızı da burada bitiriyoruz. Hepinize hoşça kalın diyoruz.